Kimlik belgesi üzerinin oynanmış olması, kişinin sorulan sorulara çelişkili cevap vermesi ve cevaptan kaçınması. Hamile görünümlü kadınlara dikkat edilmeli. Gerçek hamile omuzlar dik, geride ve ayaklar açık yürür. Bomba taşıyan tam tersi olarak omuzlar aşağıda olur. Şüpheli paket ve patlama olaylarında yapılması gerekenler. Öncelikle çevre güvenliği alınır ve kimsenin yaklaşmasına izin verilmez. Bireysel güvenlik tedbiri alınır ve genel kolluğa derhal haber verilir. Çevrede araştırma yapılır. Paketle ilgisi olanlar varsa tespitine çalışılır. Çevrede vatandaşlar uyarılır ve bilgilendirilir. Boşaltma sırasında paketin yanından insan geçirilmez. Paket yolda ise yaya ve araç trafiğine kapatılır. 100 metre mesafe. Görgü tanıkları bomba uzmanlarınca sorgulanması için bekletilir. Çevre kordon altına alınır. Basın mensubunun flaş çekimine izin verilmemelidir. Şüpheli paketin yanında telsiz ve cep telefonu kullanılmaz. Özgürlüğün geçici olarak fiilen kısıtlanarak denetim altına alınmasıdır. Muhafaza altına alma. Kanun yetki verdiği hallerde yetkili merci önüne çıkartılması gereken kişilerin ilgili kurumlar ve kişilerce teslim alınana kadar sağlığına zarar vermeyecek şekilde zorunlu ölçüde özgürlüklerin kısıtlanıp alıkonmasıdır. Gözaltına alma. Kanun verdiği yetkiye göre yakalanan kişilerin hakkında işlemlerin tamamlanması amacıyla yetkili hakim önüne çıkarılmasına veya serbest bırakılmasına kadar kanuni süre içinde sağlığına zarar vermeyecek şekilde özgürlüğünün geçici olarak kısıtlanıp alıkonmasıdır. Suçüstü. İşlenmekte olan suçu henüz işlenmiş olan fiil ile fiilin işlenmesinden hemen sonra kolluk suçtan zararı gören veya başkalarınca takip edilerek yakalanan kişinin işlediği suçu fiilin pek az önce işlediğini gösteren eşya veya delille yakalanan kimsenin işlediği suçtur. Türk Ceza Kanunu'na göre henüz 18 yaşını doldurmamış kişidir. Özel güvenlik önemli hükümler. Özel güvenliklere 5188 sayılı özel güvenlik hakkında yakalama yetkisi verilmiş, bu yetkiyi görev alanı içinde ve görev süresince vermiştir. Özel güvenlik silah görev alanı dışına çıkartamaz. İşlenmiş bir suçun sanığı veya suç işleyeceğinden kuvvetle şüphe edilen kişinin Takibi dışarıdan saldırılara karşı tedbir alınması, para veya değerli eşya nakli, kişi koruma, cenaze töreni gibi güzergah ifade eden durumlarda güzergah boyu görev alanı sayılır. Zor kullanma, yakalama. Yetkilerinin kullanılmasını gerektiren olaylar en seri vasıtayla yetkili genel kolluğa bildirilir. Yakalanan kişi zapt edilen eşya genel kolluğa teslim edilir. Hakim kararı olmadan yakalama. Suçüstü hali ve gecikmesinde sakınca bulunan hallerde. Yakalama üç şekilde yapılır. Adli yakalama, önleme yakalaması ve herkesin yakalaması. Yakalanan şüpheliyi gözaltına alma yetkisi Cumhuriyet Savcısı'nındır arkadaşlar. Kolluğun yetkisi yoktur. Tutuklama yetkisi hakimindir. Ama her şeyden önce biliyorsunuz Cumhuriyet Savcısı her vakaya ulaşamadığı için yetkilerinin bir kısmını genel kolluğa devretmiştir. Genel kolluk da yetkilerinin bir kısmını özel güvenliğe devretmiş. Yani atıyorum ki genel kolluk bir olaya el koyar, siz emanete alırsınız. Sizin çünkü yardımcı kuvvet olduğunuz için arkadaşlar. Adli amaçlı yakalama, suç işledikten sonra yapılan yakalamadır. Tutuklamanın mümkün olması, ceza muhakemesinin yapılabilmesi veya kesin hükmün infazının sağlanması amacıyla hakkında tutuklama kararı verilmeden önce sanığın kişi hürriyetinin kaldırılmasına adli yakalama diyoruz. Önleme amaçlı yakalama. Özel güvenlik tarafından görev alanında yapılacak önleme amaçlı yakalama, kamu düzenine ve kişinin vücut bütünlüğüne yönelik bir tehdidin giderilmesi amacı ile yapılan özgürlük kısıtlamasına diyoruz. 5188 sayılı kanunun 7. maddesi gereği kişinin vücudu ve sağlığı bakımından mevcut bir tehlikeden korunması amacıyla yakalama yetkisine sahiptir. Akıl hastası ve intihar eden ve benzeri. Herkesin yakalaması, kişiye suç işlerken veya fiilin pek az önce işlendiğini gösteren eşya ve delillerle rastlanması, suçüstü bir fiilden dolayı izlenen kişinin kaçması ihtimalinin bulunması veya tamamen kimliğini belirleme imkanının bulunmaması gibi hallerde herkes tarafından geçici olarak yakalama yapabilir. Örneklendirirsek arkadaşlar, örneğin bir kuyumcuya giren bir hırsız kuyumcuyu vuruyor silahla, ondan sonra altınları toplayıp kaçarken kuyumcu son can havliyle kapıya çıkıp Hırsızın arkasında hırsız diye bağırdığı zaman bütün esnafın dükkanlardan dışarı çıkıp ve hırsızı gördüklerinde üstüne çöküp yakalaması olayı. Bu en güzel örnek budur arkadaşlar. Herkesin yakalamasına. Suç işleyen çocukların yakalaması. Fiili işlediği zaman 12 yaşını doldurmamış olanlarla 15 yaşını doldurmamış sağır ve dilsizler suç nedeniyle yakalanamazlar. Kimlik ve suç tespiti amacıyla yakalanır ve derhal serbest bırakılır. Suç işleyen çocukların yakalanması, küçüklerin kimlikleri ve eylemleri mutlaka gizli tutulur. Birden fazla yakalamalarda çocuklar yetişkinlerden ayrı tutulur. Çocuklara kelepçe ve benzeri aletler takılmaz. Yakalama emri. Soruşturma evresinde çağrı üzerine gelmeyen ve çağrı yapılamayan şüpheli hakkında yakalama emri Cumhuriyet Savcısının talebi ile sulh ceza hakimi tarafından yakalama emri çıkartılır. Yakalanmış iken kolluk görevlisinin elinden kaçan şüpheli ve sanık veya tutuk evi veya ceza infaz tutuk evinden kaçan tutuklu hükümlü hakkında Cumhuriyet Savcısı ve kolluk kuvvetlerince yakalama emri düzenleyebilir. Arama, şüphelilerin yakalanması ve suç delillerini elde etmek için konut, iş yeri ve kişilerin üstleri ve benzeri yerlerde usulüne uygun olarak yapılan araştırma işlemidir. Anayasamızın 20. maddesi herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı görülmesini isteme hakkına sahiptir. Özel güvenlik arama yetkisi veren kanunlar. 5188 sayılı Özel Güvenlik Yasası ve Yönetmeliği, 5201 sayılı Ceza Muhakemeleri Kanunu, Adli ve Önleme Aramalar Yönetmeliği, Önleme Araması. 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanunun 7. maddesine göre özel güvenlik görevlileri önleme araması yapabilirler. Kamuya açık alanlarda üst araması adli kolluğun gözetim ve denetiminde yapılır. Önleme araması suç işlenmesini önlemek amacıyla koruma ve güvenliği sağladıkları alanlarda, yani siteler, fabrikalar, hava meydanı, toplantı, konser, spor müsabakası, sahne gösteri, cenaze ve düğün törenleri ve benzeri girmek isteyenleri duyarlı kapıdan geçirme ve bu kişilerin üstlerini dedektörle arama, eşyalarını X-ray cihazından veya benzeri güvenlik sistemlerinden geçirilmelidir.
Aramalarla ilgili özel hükümler. Özel güvenlik önleme arama sırasında arama kararı talep edenlere sözlü olarak 5188 sayılı özel güvenlik hakkındaki kanun madde 7. madde gereği arama yapıldığını sözlü tebliğ edecektir. Arama yaptırmak istemeyene arama yaptırma şartıyla binaya girebileceği sözlü tebliğ edilir. Önleme aramasında tutanak talebi olana tutanak tutulup bir sureti verilecektir. 2571 Ceza Muhakemeli hukukuna göre kamu alanında önleme arama yetkisi kolluğundur. 5188 Özel güvenlik hakkındaki kanuna göre özel alanlarda önleme arama yetkisi özel güvenliğindir. Özel güvenliklerin kamuya açık alanda yapacakları arama genel kolluk gözetim ve denetimin ile yapılır. Arama kişinin aynı cinsiyetteki görevli tarafından yapılmasıdır. Yani kadın kadını arayacak, erkek erkeği arayacak. Aydınlatılması yetersiz yerde arama yapılmamalıdır. Aramada insan onuruyla bağdaşmayacak harekette bulunmamalıdır. Arama yapan personel diğer personel tarafından korunmalıdır. Aramanın ne amaçla yapıldığı aranan kesinlikle bildirilmelidir. Adli amaçlı arama, suç işlendikten sonra suçun delillerini zapt ve müsaadereye tabi eşyayı ele geçirmek ve suç failini ele geçirmek için yapılır. Şurada arkadaşlar müsaadere kelimesi geçiyor. Müsaadere özellikle kanunsuz ve hukuksuz olarak vergisiz elde edilen malın veya da ürünün, herhangi bir eşyanın hakim kararıyla, yani mahkeme kararıyla devletin hazinesine geçmesine biz müsaadere diyoruz.